İsrail'in Filistin'e yönelik saldırıları tüm ülkede protesto edilmeye devam ediyor. Gazze'de uygulanan katliama tepki göstermek amacıyla Kocaeli Gönüllü Kültürel Teşekkülleri tarafından miting organize edildi. Kocaeli'deki 250 sivil toplum kuruluşunun destek ve katılımıyla bugün İzmit'te düzenlenen Büyük Filistin mitingi İzmit Fevziye Camii önünden yürüyüşle başladı. Yüzlerce vatandaş katil İsrail, Filistin'den defol sloganlarıyla yürüyüş yolundan Anıt Park'a kadar yürüdü. İzmit Anıt Park'ta gerçekleşen mitinge AK Parti MKYK üyesi İlyas Şeker, AK Parti Kocaeli Milletvekilleri Saadettin Hülagü, Raziye Sezer Katırcıoğlu ve Veysel Tipioğlu, Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, AK Parti İl Başkanı Şahin Talus, Büyük Birlik Partisi İl Koordinatörü Metehan Küpçü ve İl Başkanı Kaan Şendil, Deva Partisi İl Başkanı Zeynep Aydın Sudan, AK Parti İzmit İlçe Başkanı Halil Güngör Dokuzlar, eski Başbakan Yardımcısı Fikri Işık, Lastik İş Genel Başkanı Alaaddin Sarı, Kocaeli Kent Konseyi Başkanı Ali Korkmaz, ilçe belediye başkanları, birçok siyasi parti temsilcisi, STK'lar ve vatandaşlar katıldı. Anıt Park'ta gerçekleşen programa Fevziye Camii İmam Hatibi Halit Es tarafından okunan Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlandı. Kur'an-ı Kerim tilaveti sonrasında sela okundu. Edilen duaların ardından Kocaeli Gönüllü Kültürel Teşekkülleri Dönem Başkanı Muhammed Hanefi Akbulut tarafından açıklama yapıldı. Program Eren Camii İmam Hatibi Muhammed Ali Karataşlı tarafından edilen dua ile tamamlandı.
Sözüm ona medeni dünyanın gözü önünde çocuklarımız ölüyor. Dünya jandarmalığına soyunan büyük şeytan Amerika'nın ve Batı'nın desteğiyle hastaneler, okullar, sivil yerleşim yerleri bombalanıyor. Hiçbir sığınağı olmayan insanların başlarına savaş suçu sayılan bombalar bırakılarak bölge imha ediliyor.
Katil İsrail, işbirlikçi ABD.